Ya bahaneler değil, gidiyor gidiyor işte. Bu arada ben biraz kıllandığım için nerede gittiğini takip etmeye çalıştım. Şeyde gidiyor tam olarak. O mektubu okumaya çalıştığım anda gidiyor. Önceki seferde de o mektupta gitmişti. Gene o mektupta gidiyor. Mektupta var bir. <laughs> Nazar mı var? Ulan işte nazar değecek birisi değilim Sanctus ama bir okusana. Oku bakalım bir. En azından olayın bug'ını buldum. İlkinde koşa koşa kapıya gidiyorum. O kapıyı açıyorum. İkincide o hortlak yok. Koştur koştur odaya giriyorum. Yerden kaseti alıyorum. Sonra ne yapacağım bilmiyorum. Yakmayacağım. <laughs> Atalardan kalma yadigarı bul. Koştur koş babam koş. Koş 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 koş. Ha bu devamlı rastgele odalardan çıkıyor geliyor bir de. Git siktir kapımın önünden git artık.
Bu cızırtı hiç geçmeyecek mi? Take a photo, it will last longer. Bizim bir fotoğraf çekme tuşumuz vardı. Hangi tuşla resim çekiyorduk ki? Aa, bu tuş. Ha, take a photo, it will last longer. C kamera.